Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin yüzleri ve oyuncularından olan bir zekalaydan yeni görüntüler geldi. Bir zekalayın görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.